Terazi burcu için yaratıcı, estetik algısı gelişmiş ve adalet duygusu çok yüksek derler. Seda Koçali anlatıyor. Birlikte izliyoruz.
Terazi burcu için yaratıcı, estetik algısı gelişmiş ve adalet duygusu çok yüksek derler. Peki o ince detaylar? Onları da ben söyleyeyim. Terazi burcunun bence kilit kelimesi senin için ne yapabilirim? Senin için bir şeyler yapası her zaman vardır. Hatta sen istemesen de. Bunun adına bazen kontrolcülük de derler. Ama o kadar naif, o kadar iyi bir yerden yapar ki hayır diyesin gelmez. Bir terazi güzelliği sadece kendi üstünde taşımak zorunda değildir. Bir masanın üstündeki örtüyü düzeltirken de, senin saçlarının üstündeki kıyafete olan uyumunda da her zaman o estetik içgüdü vardır. Bir aksesuarına laf ederken aslında sen daha iyisini hak ediyorsun demek ister. Adalet duygusuna gelince herkesin sustuğu yerde o bağırır ve herkesin bağırdığı yerde o sükunetiyle düzene yol açar. Ama adalet onun için sadece doğru yanlış meselesi değildir. Empatiyle, kalp terazisiyle ölçer her şeyi. İş dünyasında ise kim zaman kararsız, kim zaman hayır diyemeyen ve genelde kendini hep ikinci plana atan bir kişilik olur. Çünkü en büyük savaşını dengeyi bozmadan kendisi olabilmek adına verir. Ve şunu unutma, eğer bir terazi seni seviyorsa sana ait her şeyi biraz kendinden sayar. Evin, kalbin, üstündeki gömleğin kırışıklığı bile. Sevgiler.
Astrolog Seda Koçali'ye çok teşekkür ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.